Seni kaçırdı. Babanın az daha ölümüne sebep oluyordu İlyas. Esma, sen nasıl bu kadar kolay kabullenebilirsin her şeyi? Asıl şimdi mücadele etmen gerekmiyor mu?
Başka çarem yok Fidan. Hem vasiyet mevzusu yüzünden Adem'le aranızda engel gibi göründüm. Hem de başka şeyler. Şimdi de senet mevzusu çıktı. Borç var, babam para bulmaya çalışıyor. Eğer bulamazsa daha büyük sorunlar ortaya çıkacak. Bir de çok yoruldum artık. Yoruldum yani, tükendim ben. Kaderim deyip kabul edeceğim, yapacak bir şey yok.
Yapma Esma. Bu kadar çabuk vazgeçme her şeyden. Bak Nuran'a. Başına onca şey geldi. Mafya bile kaçırdı Nuran'ı. Ama bir an olsun bile vazgeçmedi inandığı şeylerden.
Mafya mı kaçırdı? Ne diyorsun sen Fidan? Nasıl mafya kaçırdı? İyi mi şimdi Nuran?
Merak etme, iyi iyi. İyi çok şükür. Ya adam kızı için endişelenmiş. Ama olay çözüldü. Olan Bekir emmiyle Refik emmi oldu. Ben anlatırım sana bunu da. Ben asıl başka bir şey demeye geldim. Ben evleniyorum bugün.
Sen ciddi misin?
Evet. Nikah tarihi aldık bugüne.
Senin için gerçekten çok sevindim Fidan. İnşallah çok mutlu olursun.
Sen de gel. Nuran'la Şükran da gelecek. Hep birlikte olalım.
Ben gelmesem daha iyi. Fidan gerçekten ben son yaşadıklarımdan sonra kendimi iyi hissetmiyorum. Hem yalnız da değilmişsin. Nuran'la Şükran da varmış. Beni affet olur mu?